Muhalif seçmen kime oy verecek? Muhalefet, giderek artan bir oy potansiyeline sahip, bu 2015 yılından sonra belirginleşti. Ancak muhalif seçmen işte bu diyeceği bir aday veya programa rastlayamadı ne yazık ki. Bay Kemal önce siyasal İslamcıları partiye doldurdu. Pek bir itirazla karşılaşmadı. Ebelettin Bey'i aday gösterdi ve tıpış tıpış gidip oy vereceksiniz dedi. Yine bir itirazla karşılaşmadı, hayret. Öte yandan Hacı Bacı koalisyonunda İçişleri Bakanı olan Meral Hanım'a da emanet vekil verdi. Her şeye karşın 2019 seçimlerinde oluşan ittifak doğal bir ittifak sayılabilirdi. Üstelik sonuç verdi. Bay Kemal bu durur mu? Siyasal İslamcılara olan bitmek bilmez hayranlığı sebebiyle hiç oyu olmayanlara bile vekillik verdi. Sonuçta AKP hem meclis hem de Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazandı. Seçimden sonra Bay Kemal gitti, Meral Hanım gitti. Özgür Bey geldi, saçlarını siyaha boyadı ve hop soluğu sarayda aldı. Meral Hanım saçlarını sarıya boyadı, o da saraya gitti. Muhalefet seçmeni hem tepkisiz hem de bıkkın bir görüntü veriyor. Bu iyi değil. Bu iki defa aday olup birinde hiç ortada görünmeyip ikincisinde yarı yolda vazgeçen kişileri ben yine umut olurum şeklinde konuşmaya teşvik ediyor. Ayrıca cennetin kapısını açmam, cehennemin kapısını tutmam gibi şeyler söyleyip sarayda soluklanan kişilerin bile ortaya çıkmalarına sebep oluyor. Sakın aday olma, kazanamazsın sözlerine kulak tıkayanları bile cesaretlendiriyor. Halkımız daha kararlı ve irade sahibi olmalı. Bu da yetmez, kişiler ötesinde programa da bakmak önemli. Belki seçmenimiz burada hata yapıyor. Aldatılmışlık hissi ve bunun sonucu gelişen bıkkınlık bir yere kadar anlaşılabilir, yine de düşünmek gerekiyor. Ama kimse düşünmüyor, yarın seçim olsa kime oy vereceksiniz?